Arkadaşlar, şimdi 91. cümleye başlıyoruz ve hemen İngilizcemizi şöyle bir okuyalım. Sonrasında Türkçe'ye tek tek bakalım nedir? In exploring the seas for oil, geologists primarily search for the salt domes under which vast oil fields are likely to lie. Şimdi cümlede, yani İngilizce cümlemizde aynı şekilde Türkçesinde verilen renklere önce bir bakalım. Şimdi öznemiz ne? Jeologlar. Peki jeologlar ne yapıyorlar? Öncelikle tuz tepeciklerini ararlar diyor. Bakın, geologists primarily search for the salt. Peki ne zaman yapıyorlar bunu? Petrol için denizleri araştırırken. Aslında burada bir hani zaman zarfı veriliyor bize. Jeologlar petrol için denizleri araştırırken öncelikle tuz tepeciklerini ararlar. Peki şimdi burada ne var? Under which diye de devam ediyor. Under which vast oil fields are likely to lie. Altında muhtemelen, likely kelimesinin tam olarak karşılığı budur. Altında muhtemelen geniş petrol alanlarının uzandığı veya bulunduğu. Burada arkadaşlar bahsettiğimiz nokta şu kelime aslında. Lie kelimesi hani bir nesneden bahsediyoruz. Bir nesnenin konumlanmasından, bir yerde bulunması veya bir noktada hani o uzanması, sıra dağların uzanmasından bahsediyoruz mesela. Hani fiziksel olarak orada bulunmaktan bahsettiğimiz bir kelime, eş anlamlı bir kelime diyelim. Şimdi Türkçeyi şöyle bir toparlayalım. Jeologlar petrol için denizleri araştırırken öncelikle altında muhtemelen geniş petrol alanlarının bulunduğu ya da uzandığı tuz tepeciklerini ararlar diyor. Peki İngilizcesine ise şöyle bir dönüp baktığımızda ne görüyoruz? In exploring the seas for oil. Petrol için denizleri araştırmaktan bahsediyor. Explore ne demektir arkadaşlar? Bulmak, keşfetmek anlamlarına geliyor. Yani ortaya çıkarmak gibi bir anlamı var diyelim. Şimdi primarily kelimesine baktığımızda öncelikle, yani burada firstly gibi bir anlam çıkıyor bu kelimeden de diyerek son olarak şuna bir bakalım. Hani likely to lie dediğimiz hani muhtemelen orada bulunmak ya da muhtemelen bir nesnenin veya bir coğrafi özelliğin uzanmasından, bir yerde bulunmasından bahsettiğini söyleyelim ve hemen sayfamızı temizleyerek bir sonraki cümleye bakalım. In her short stories that are set in the southern states at about the turn of the century, Katherine Anne Porter describes a way of life that is gone. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu cümlenin Türkçesine geçmeden şunu bilmeniz gerekiyor. Virgülden sonra aslında tam bir cümle var. Diyor ki bize Katherine Anne Porter adında bir öznemiz var, biri var ve bu kişi tanımlıyor. Bakın neyi tanımlıyor? A way of life that is gone. Kaybolmuş bir yaşam biçimini anlatıyor.
Peki şimdi Katherine Anne Porter bu kaybolmuş olan yaşam biçimini nerede, nasıl anlatıyor? Bakın diyor ki bize in her short stories, kısa öykülerinde, kısa hikayelerinde bize bunları anlatıyor. Peki şimdi hemen şunu yazalım, öykülerinde ya da hikayelerinde diye. Ve burada bu kısa hikayeleri de tanımlıyor bakın that'le birlikte. That are set in the Southern States at about the turn of the century. Yüzyılın başlarında, at about the turn of the century. Yüzyılın başlarında Güney eyaletlerinde geçen, that are set in the Southern States. Güney eyaletlerinde geçen kısa öykülerinde kaybolmuş bir yaşam biçimini anlatır. Şimdi cümleyi şöyle bir Türkçe karşılığını toparlayalım. Katherine Anne Porter adında bir yazar var ve bu yazar yüzyılın başlarında, zaman anlamında bize verdiği çünkü nokta bu. Yüzyılın başlarında yer olarak verdiği şey ise, verdiği bilgi ise Güney eyaletlerinde geçmesi ve bu Güney eyaletlerinde geçen kısa öykülerinde de kaybolmuş bir yaşam biçimini anlatıyor diyelim ve hemen sayfamızı temizleyelim. Şimdi bu cümlemiz oldukça kısa, sizin de gördüğünüz gibi ve çok basit bir cümle. Hemen okuyalım arkadaşlar. Cancer of the throat is more likely to occur in heavy smokers than in non-smokers. Şimdi burada söylediği şey bakın more than yapısı var bir kere. Hani burada bir kıyaslama olduğunu görüyoruz. Neyden bahsediyoruz? Cancer of the throat. Gırtlak kanserinden bahsediyoruz. Gırtlak kanseri is more likely to occur. Ortaya çıkması daha fazla muhtemeldir. Occur ne demek arkadaşlar? Happen'la eş anlamlıdır. Yani occur, happen olmak demek, meydana gelmek demek. Peki gırtlak kanserinin ortaya çıkması daha fazla muhtemeldir. Peki kimde? In heavy smokers. Sigara tiryakilerinde ortaya çıkması daha fazla bir ihtimal. Peki kime göre, kimden daha fazla bir ihtimal? In non-smokers. Sigara içmeyenlere kıyasla veya sigara içmeyenlere göre diyelim ve hemen cümlemizi şöyle bir toparlayalım. Gırtlak kanserinin sigara tiryakilerinde ortaya çıkması, sigara içmeyenlere göre ya da sigara içmeyenlere kıyasla daha fazla muhtemeldir ya da daha büyük bir ihtimaldir diyerek cümlemizin Türkçesini tamamlamış olalım. Peki 94'e bakıyoruz. Don Quixote'dan bahsediyoruz ve yine çoğunlukla bunu gördüğünüzü ya da hatırladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Hani bu non-defining relative clause yine, yani hiç ihtiyacımız olmayan bir tanım cümlesi. Don Quixote diye bir arkadaş var, biri var ve bu zaten bir kişi tek başına, hani bütün dünya onu biliyor ve o yine de tanımlanıyor. Peki bakalım nedir bu? One of the greatest classics of European literature is still appreciated by the present day reader due to its rich narrative style. Şimdi Don Quixote'dan bahsediyoruz ama Don Quixote'un bir de tanımlanması var. Avrupa Edebiyatı'nın en büyük klasiklerinden biri olan Don Quixote, one of the greatest classics of European literature, Is still appreciated. Hala takdir edilmektedir. Peki bakın is ile birlikte kullanılan bir fiil 3 var. Edilgen yapı hala takdir edilmektedir. Peki kim tarafından? By the present day reader. Günümüz okuyucusu, yani present day dediği şu günden bahsediyor. Bugün. Günümüz okuyucusu tarafından hala takdir edilmektedir. Peki neyden dolayı? Due to işte bize bunu veriyor. Its rich narrative style. Zengin anlatım tarzı sayesinde ya da şöyle de denilebilir. Zengin anlatım tarzından dolayı günümüz okuyucusu tarafından hala takdir edilmektedir diyerek cümlemizi tamamlamış olalım arkadaşlar. Peki bu video için son cümleye bakıyoruz. It is estimated that. Yine bakın ne var burada? Bir kere boş özneyle başlıyoruz. Tahmin edilmekte. Tahmin edilmekte olan bir şeyden, bir durum, bir konu, bir olaydan bahsedeceğiz arkadaşlar. İngilizceyi önce bir okuyalım. It is estimated that over a half billion people consume insufficient calories to maintain normal growth and health. Şimdi tahmin edilmektedir. Peki tahmin edilen şey ne? Over half a billion people. Yarım milyardan fazla insanın consume insufficient calories, yetersiz kalori tükettiği tahmin edilmektedir. Şimdi ama bu consume yani tüketme olayının bir de amacı var. Nedir o amaç? To ile birlikte ifade edilen nokta bu bize veriliyor. To maintain normal growth and health. Normal gelişimini ve sağlığını sürdürmek için yetersiz kalori tükettiği tahmin edilmektedir diyor cümlede. Peki cümlemizi toparlıyoruz. Yarım milyardan fazla insanın, over half a billion people, normal gelişimini ve sağlığını sürdürmek için, to maintain normal growth and health, yetersiz kalori tükettiği tahmin edilmektedir. It is estimated that consume insufficient calories diyerek cümlemizi ve videomuzu noktalıyoruz.